Şimdi arkadaşlar beni iyi dinleyin. Ben D J Ercik. Yalnız bakın ki e, bazı kişiler benim videolarımı kullanıyorlar. Gerçekten çok yanlış bir davranış. Ya kimse kimsenin videosunu kullanamaz. Bu bir sanal alem. YouTube diye bir site. Lütfen haddinizi bilin arkadaşlar. Haddinizi bilmiyorsanız ananızı avradınızı ben sikerim. Tamam mı? Ananızı avradınızı gelmişinizi geçmişinizi sikim. Orospu çocuğun piçleri lan. Ha? Amına kodum üç kuruşluk adamlar adamsınız lan siz. Ha? Yorum yazmayı bilmeyen orospu çocukları lan. Ha? Hepinizin anasını sikim lan. Hepinizin avradını sikim lan. Hepinizin kız bacısını sikim lan. Amına kodumun evlatları. Lan kim bana karşı geliyorsa var ya anasını avradını sikim lan. Ha? Kim beni sevmiyorsa anasını avradını sikim lan. Sülalesini sikim lan. Ha? Gıcık kapan kim varsa anasını avradını sikim lan. Amına kodum orospu çocuklar. Kendinizi ne, nazar, ne zannediyorsunuz lan? Ha, amına kodumun evlatları. Ha? Burada karşınızda ercik var lan, ercik var. Başka kimse var mı? Ha? Amına kodum evlatları. Bir gün gelecek, gücümü herkes görecek. Amına soktuğumun piçleri. Amına kodumun götleri. Konuşmayı bilmeyen orospu çocukları. Kendi kendine yorum yazan orospu çocukları. Bir gün güc- gücümü göreceksiniz lan. Hepiniz gücümü göreceksiniz. Vay diyeceksiniz vay. Ercik büyük adammış. Biz kıymetini bilemedik onun. Amına kodum piçleri sizi.